Alex'i ben de seviyorum. Alex'i sizden daha çok seviyorum. Alex'e elli bin kişi dışarı diye bağırdığı zaman Alex'in arkasında ben ve arkadaşlarım vardık. Yalnız benim üzüldüğüm taraf şu. Bakın bu çocuk doğru yanlış bu çocuk biliyor. Her şeye tanık bu çocuk. Yani takımına tam sekiz yıldır destek oldun mu, liderlik yaptın mı, yapmadın mı? Söyle, herkes duysun, söyle. Söyle, herkes duysun. Herkes duysun. Ha. Marsilya maçının başkanım kırk ikinci dakikasında gol atacağım deyip de elli yedinci dakikasında gol attın mı? Evet, öyle mi? Öyle. Bakın kırk ikinci dakikasında gol atacağım dedi, elli yedinci dakikasında gol attı. Koskocaman Fenerbahçe başkanını on beş dakika beklettiniz. Neymiş? Devre arasıymış. Bana ne? Devre arası gol atsın, soyunma odasından gol at. Bana ne, ilgilendirmez beni. Beni ilgilendirmez. Alex gol attığı zaman herkesi kafa önde böyle böyle tweet yazıyor. Neymiş? Gol, oley, oley, oleymiş. Öyle mi? Doğru mu? Herkes duysun, söyle. Bütün kamuoyu duysun. Herkes duysun. Takımının en zor sezonunda, bak takımının en zor sezonunda, herkesin pes ettiği bir sezonda takımını play, playoff'a taşıdı mı taşımadı mı? Söyle. Herkes duysun. Takımına iyi bir kaptan, ailesine iyi bir eş, iyi bir baba oldun mu olmadın mı? Söyle. Doğru yanlışımı biliyor. Herkes duysun. Söyle. Konuşsana. Niye konuşmuyorsun? Alex. Konuş. Konuş.